Ben Konyalıyım. elli altı doğumluyum. Emekliyim. Dört kere evlendim. Onlara para yardım etmekten cebimde para kalmadığı için sokaklarda yaşıyorum.
Yeah, my name is fucking Joe Dirt, the original O O G.
Son hanımla geçinemedik, gönüllü ayrıldık. Beni evden e, uzaklaştırdı. Uzaklaştırmanın üstüne iftira attı. Sonra evsiz kaldık. E, köyümde iki oda var, bahçe içerisinde. Hırsızlar boş bırakmıyor. Üç defa hırsız girdi benim evime. Evden korktum ve sokakta bir eski arabam vardı, Şahin. Her tarafı yıkık dökük. Onun içinde kalıyorum.
Uh, I was thirteen. I never had a father. My mother went away to a mental institution. And then guess what, man? I had to do what I had to do. Didn't go to the boys' home. I didn't want them fucking priests to rape my ass. Straight up truth, hand to God.
Bir kere hastaneye yatmaya gittim. Adam dişimi kırdı orada bir güvenlikçi. O şerefsiz. Sen diyor her gün buraya geliyorsun dedi. Adıysa bir kere gitmiştim. Orada bir yatayım barınayım diye.
Because they got all sorts of money. They don't know. You know what? I could survive. Them bitches would hang themselves. Because they look at me like I'm a piece of scum, but I'm the nicest man on the earth.
Geçimimi Adana'da su sattım. Çiçek sattım. Tartı yaptım. Buraya geldim, saz çaldım. Geçen sene biraz sazda biraz şeyi düzelttim yani maddi şeyimi. Ondan sonra tekrar o maddi birikimimi harcadım. Bittikten sonra tekrar sokağa düştüm. O şimdi de tartı aletine başladım. İnsanları tartıyorum. bir lira, iki lira, bir lira, iki lira. İşte günde e, otuz lira da aldığım oluyor, elli lira da aldığım oluyor, yüz lira da aldığım oluyor. İşte yardım kuruluna yemeğe gitmediğim müddetçe o paraları aldığım gibi kendim yiyorum. Tekrar parasızlık başlıyor. Tekrar sokaktayım.
Actually, uh, the government helps me out a little bit, right? Then uh, people help me out a little bit. I do brake jobs, you know, fucking, uh, I'll clean toilets. I don't rob, cheat, or steal, 'cause it ain't good for you. Bad karma.
Dört evlilik yaptım. Dördünde de barışığım, öyle bir küslüğüm yok. Dört çocuk var. Biri askere gitmişti. Birisi evli. İki çocuk var. İkisi de okuyor. Benim bu durumu hanım gel evde yat diyor ama ben o bana iftira ettikleri durumu göz önünde bulundurarak bir daha eve gidemiyorum. Çünkü eve gitsem yine geçimsizlik olacak. Kızan yok, bana yardım eden de yok. Fakat ben onlara yardım ediyorum. Onlar da çalışan yok benim çocuklarımda.
But look, man, I have no family left. God is my family. People on the street are my family.
Adana'ya gittim. Adana'da da o şeyciler rahat bırakmadı. Cam siliciler. Onlar camı siliyor. Dede sen burada ne işin var? Sen git buradan. Orada bir polis koyuyor beni. Git diyor Adana'dan diyor. Gitmezsen diyor. Seni diyor terör diye diyor rapor tutarım diyor. Elinden arabayı alır diyor. Bilmem ne alıyor. Dedim alırsa eski araba dedim. Neyini alacak benim dedim ya. Sen dedim ben buraya gelmişsin öbür cam silenlere karışmıyorsun. Sen bana ne karışıyorsun dedim ya.
I had to take a shit. You know, downtown Albany. I was in the, no place around, man. I had a Walmart bag, so I went into the post office right down there off of fucking Pearl and squatted in the corner, took a shit, was wiping my ass, and a lady came in the fucking front door. And I said, excuse me. She looked at me with all like I was gonna hurt her or something. She ran out. I was just wiping my ass. Took it, folded it back up, went outside and threw it away. When a man's got a shit, you got a shit. <laughs> No shit.
Sokakta şu anda kurtulmak istemiyorum. Şu, şu anda neden? Sıhhatim yerinde olduğu için. Bir de işte sıhhatim yerinde olunca biraz memleketimi gezeyim diye. Onun için sokakta kalıyorum. Değilse benim evim yok. Yani en sıkıntı durumunda bir yaşlılık evine gideceğim. Orada kalan aylığımı onlara vereceğim. Onlar bana bakacak. Başka çıkar yolum yok. Evlattan hayır yok.
Fuck no, man, because I live my life the way I choose. I don't bother nobody, and I'm content. I'm broke financially, but I'm a billionaire in spirit.
Şu anda benim ne borcum var ne derdim var. Ben şu anda şöyle boşlukta yaşayan bir insanım. Bir mutlu aile istiyorum. Onunla yaşamak istiyorum. Denk gelirse. Fakat bir zengin kadın bulursam evlenirim. Diğer türlü ben kadınla evlenmem.
I wanted to be a pussy. I want to be a bitch because I'd be a billionaire. I'd fuck a guy who had a good education, divorce his ass, get a millionaire, divorce his ass, and then find a billionaire like Ivanka Trump.
Ben bu devlet kurumundan, devlet kurumundan değil de belediyelerden o elbise veren sosyal haklardan giysimi onlardan alıyorum. Ayakkabımı onlardan alıyorum. Başka belediyenin bir yardım olmuyor. Ama Antalya'da geçim güzel, kolay. Antalya'da e, emekliler şeyi var, kahvesi var. Ondan sonra emekli kahvesini e, gündüz oraya gidiyorum. E, diğer günleri de çöpten elbise buluyorum veya kendime göre veya da o el, bulduğum elbiseyi pazara götürüp satıyorum. üç beş kuruş cebimde kalıyor. Diğer türlü de öğlen yemekleri veriyorlar belediyeler. E, Antalya bu bakımdan çok güzel. Yatacak yer de veriyor kışın. Fakat ben o topluma, o insanların içine girmek istemiyorum. Eski arabamda yatıp kalkıyorum.
Not in this area, but I get help from uh, the federal government, and I deserved it and I earned it. What do you mean, man? I got a fucked up back, fucked up leg, fucked up brain. Oh, my mother at twelve years old, I said, how come there's nine years difference between me and my youngest sister? She said, your daddy came home from the bar and raped me. Yeah, that threw a screw loose in my head. And that's true. So for a while there, I thought I was a P O S, till I realized everybody else is a P O S. P O S means piece of shit. I'm a good human being. I'm an extraneous human being. I'm a very giving person. I don't take.
E, mutlu olmam için şöyle güzel bir ev olacak, yanımda hanımım olacak, çocuğum olacak. Televizyonun karşısına oturacağım, orada bir çay yudumlayacağım, hanımımla muhabbet edeceğim. Ben şimdiye kadar hiçbir hanımla dört kere evlensem de bir muhabbet bulamadım. E, çünkü soğuk durdular, kıskandırdılar. Onun için birbirimizden soğuduk, ayrıldık. En sonunda da iki çocuk var. O çocuklar da, çocuklarımdan hiçbir kötülük görmedim.
Contentment. Meeting somebody I never knew before. Talking to them. Helping them out. Maybe with a little wisdom, a little knowledge, a little fifty cent maybe. Maybe a little high. Or maybe just making their day because they had needed somebody to talk to. They had nobody to talk to. And along I came. I'm a good listener and also a good listener and a listener. And I listen.
Var Allah'a inancı. Ben daha dün kitabı bitirdim. Evet. Şöyle sokakta çöpten bir kitap buldum, Kur'an-ı Kerim. Onun Türkçelerini okudum. Bak, Allah'ıma şikayetim yok. Şu yaşantım böyle benim öyle tatlı ki böyle hanım olsun olmasın yani şu tatlılık bana yetiyor. Kavga yapmadıktan sonra ben her kişiyle merhaba yaparım. İster düşük insan olsun, ister yüksek insan olsun, ister esnaf olsun, kim olsun. Ben girişik barışık bir adamım. Yani dinimi, imanımı bilirim Allah'a şükür.
Fucking ain't right. He loves me. 'Cause I have everything I need. I got a tent, I got weed, I got fucking friends, I got cigarettes, I got soft drink. Fuck the Pepsi. Coca-Cola, Pepsi, Pepsi, cheap Coke. All right, man, maybe Pepsi will throw me a dollar. You know, throw a dog a bone.
Hayalim de beklentim, benim şöyle görüşüm, şöyle bir evim olsun, yanımda bir kibar kadınım olsun. Ondan sonra onun derdini, benim derdimi ortaklaşa birleştirelim. İkimiz de aynı yola gidelim. Onun isteğini alırız, benim istediğimi alırız. Sokakta rahat rahat bir gezerim. Sokakta gezenleri görüyorum ben, imreniyorum. Bazı kişiler var öyle tatlı tatlı kızına çocuğuna konuşuyor, geziyor, gidip geliyorlar. İmreniyorum yani. Ben öyle bir hayat istiyorum. Hem hayat böyle düzgün olursa camiye de gitmeye başlarım yani. Camiye, ezana veya da evimde namaz kılarım yani. Yeter ki benim hayatım düzgün olsun.
I already lived my dream. Wake me up.
Capiche? I'm dreaming. Wake me up, man. Is this life? What is life? What the fuck is life? Born to do one thing and one thing only. You're only born to do one thing and one thing only. It's to die. Everything, everything in between is just a fucking what you make of it. Man, there's people in these fucking buildings around here with buku dolls. They're fucking sad inside. Look, Kurt Cobain had everything he wanted, hang himself. Look at Michael Hutchence in Excess. Has everything, hangs himself. What the fuck? Money ain't shit. Money's the root of all evil, unless you know how to live it.
Irkçılık, ya ırkın bunun iyisi kötüsü olmaz. Irk, o ırkçılık da, ırk yapan insan da Allah'a inanıyor, yapmayan insan da Allah'a inanıyor. Neticede bir peygamberlerin kitapları var, dört tane. O kitaplara tapan hepsi haktır. O kitaplara tapanın o dört kitap olunca ırkçılık oradan meydana geliyor. Kitap ayrımı var ya, o da hak, o da hak. Öbürü ona inanıyor, öbürü ona inanıyor. Ama hepsinin sonunda vardığı yer Allah'tır. Sen siyahsın, sen ben, ben beyazım. Bu ırkçılık meselesi şeyden meydana geliyor. Bu yoksulluktan meydana geliyor. Yoksul insan kötü yola sapıyor, dinini değiştiriyor, ırkını değiştiriyor, gittiği yolu değiştiriyor. Ondan sonra insanlar dünyada kış var, yaz var, altı ay kış var, altı ay yaz var. Öyle olan yerler var. O insanların hayatın Allah'ın verdiği mevsim dengelerinden ırkçılık meydana geliyor.
They're ignorant, 'cause every fucking human got red blood. Every animal got red blood. We all in this together, man. So what, man? I look different, you look different, everybody looks fucking different. We're all the same on the inside.
Ya zenginsin, varlıklısın, ondan sonra parayı alıyor, bütün e, şeye vakıflara veriyor, kurbanlara veriyor. Arkadaş ben sokakta yatıyorum ya. Senin kurbanın kabul olması için sokakta bir kişiye merhamet et ya, sokağa getir, biraz yemek pişir, dağıt insanlara ya. Senin kurbanın da bir manası olur ya. Onu ne için? Sevap için. Herkes götürür vakıfa verirse ben aç kalıyorum burada ya.
Look, the, my message is, try to find something that makes you happy inside. Albeit love, sex, drugs, rock and roll, whatever you feel makes you happy, follow it. 'Cause ain't nobody else gonna fucking help you but yourself.